Savrulurken galaksilerde yeni bir başlangıca, birbirimizden habersiz gidiyorduk mekan alemlere. Binlerce yıl birikmiş özlemler vardı içimizde. Kim bilir bir dahaki sefere nerede gelecektik göz göze. Kavuşmanın vecdini yaşamadan önce ayrılığın acısı gerekti bize. Sen bir bedende, ben bir bedende, uçsuz bucaksız bir alemde arayacaktık sevgiliyi ezelden ebede. Güneşin doğuşu seni hatırlatacaktı. İçimde batan nice güneşlerde. Binlerce martı uçuşacaktı gönlümde. Her bir dalganın beni sürükleyişi. Gecenin mavisi örtecekti gözlerimi. Sen düşümde her gece yıldız gibi dünyama dolarken. Zifiri karanlıklar özümü örtmeden önce hatırlıyordum seni her halinle. Aşkı, sevgiyi ve seni, sende olan ne varsa ebedi. Bu beden dünyaya düşmeden önce.